Arkadaşlar, eğer amacınız ağırlık çalışmalarında kaslarınızı büyütmek ise, tekniklerimle hipertrofi yapmak ise, vücut yapmak ise hareketleri doğru düzgün yapmanızda fayda var. Çok görüyorum, çok büyük yanlışlıklar yapılıyor bütün jimlerde. Sırt çalışıyor, kol çalışıyor, bacak çalışıyor, paldır küldür. Kaldıramayacağı kilonun altına giriyor insanlar. Dolayısıyla gelişim de yavaş oluyor. Hatta geçen de başıma geldi. EZ bar'da barbell curl yapıyorum. Formum şu. Yavaş, sakin, vücutu oynatmadan, sadece kolları çalıştırarak. Hızım da bu. Yavaş yavaş sıkıştır, yavaş yavaş indir. Setim bitti, bir çocuk geldi, dedi ki ben de aynı kiloyla çalışacağım. Birlikte çalışabilir miyiz? Dedim olur. Çocuğa baktım. Çocuğun kolları belki 35-37 santim kolları var. Dedim ki acaba benimle aynı kiloyu nasıl çalışacak? Gerçi tahmin ediyorum nasıl çalışacağını. Neyse, bu kiloyu aldı, başladı şimdi. Şimdi diyelim ki 50 kilo. Ben 50 kiloyu dediğim formumda, kendi formumda yaptığımda o 50 kilonun 50 kilosu da benim kollara gidiyor. Kasımın %100 verimle çalıştığını ben hissediyorum. Şu bu çocuk da 50 kilo ile çalışıyor ama o bisepsine giden kilo belki 20 kilo. 30 kiloyu artık momentumla yapıyor. Vücutunu sallayarak yapıyor. Ve doğru düzgün kası sıkıştırma, doğru düzgün gerdirme imkanı da veremiyor. Çünkü 50 kiloyu bu şekilde tutamıyor. Pat indiriyor. Yani hiçbir anlamı olmayan hareketler. Ve onun yerine 20 kiloyu doğru düzgün yapsa hem bu şekilde yaparak belini zorlamayacak, belini sakatlamayacak, hem daha iyi verim alacak. Arkadaşlar, bu spor hamallık sporu değildir. Bunu belirli bir teknikte yapmak lazım. Kası gerçekten çalıştırdığınızı hissetmeniz lazım.
Yoksa istediğiniz verimi alamazsınız. Yani belki bir yılda yapacağınız vücut yapmanız belki 3 sene sürer. O yüzden çok önemli. Artı sakatlanabilirsiniz. Yıllarca, aylarca belki uzak kalabilirsiniz bu spordan. O yüzden hareketleri doğru yapın. Egonuza yenik düşmeyin. Doğru düzgün formda çalıştığınızı gerçekten hissederek yaparsanız maksimum sonucu elde edersiniz. Herkese bol şans.